Ya Zeyno. Ya kızım gecenin kaçı oldu ya? Uyuyamıyorum. Kapat şu ışığı da yatalım hadi ya.
Ya dönüver arkanı, tamam bir dakika. Şu kitabı bitireyim.
Ya sabah beklese olmaz mı ya?
Ya çok merak ediyorum. Katil kim çok merak ediyorum lütfen.
Ya sevgilim ölen ölmüş, kalan sağlar bizimler. Hadi güzelim uyuyamıyorum diyorum. Kapat şu ışığı da yatalım hadi.
Dönüversen şey yapıversen ne olur, yüz sayfası kaldı şunun şurasında.
Avukat avukat, katil avukat hadi. Kapat şimdi ışığı da yatalım hadi.
Ozan terbiyesizsin ama.
Hadi ışığı kapat yatalım.
Ama gerçekten terbiyesiz bir öküzsün ama. Ben bunu unutmam oğlum. Ben sana söyleyeyim, sen de bu dediğimi unutma. Sen unutsan da unutmasan da ben bunu sana...
Ha, hadi iyi geceler.
Terbiyesizsin. Gerçekten saygı diye, saygı diye bir şey... Saygısız. Saygısız. Of.